Saygıdeğer gönül dostları. Bugün 1 Ekim 2022 günlerden bir cumartesi sabahı Hatay'ın Reyhanlı ilçesinden siz gönül dostlarına hayırlı sabahlar, hayırlı işler dilemek için sizleri bu saatte rahatsız ediyorum. Allah'ım vatanımızı, milletimizi, devletimizi, toprağımızı korusun. Ezenlerimiz susmasın. Devletimiz her zaman ayakta kalsın. Yunanistan, Amerika, Fransa'nın yaptığı bu tacizliklerden dolayı bizler korkmuyoruz. Bizim İstiklal Marşımızda korkma sönmez bu şafaklarda yücen sancak diyor. Bizler korkmuyoruz. Gördüğünüz gibi bir Rusya askeri almak için vatandaşına bir çağrı yaptı. Bütün vatandaşları Rusya'yı terk edip kaçıyorlar. Bizlerde bu yok. Bizler bir Türk kanı taşıyoruz. Bizler her zaman için, vatanımız için, milletimiz için, devletimiz için, ezanımız için ve memleketimizin bir karışı için mücadele ederiz. Yaşlısıyla, genciyle, kadınıyla, çoluk çocuğuyla inşallah. Bizler Rusya gibi değiliz. Rusya bir devletler savaş yapıyor diye savaş için halkını, vatandaşını çağırdı ama maalesef hepsi de kaçıyor. Onun için bizler bir Türk olarak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti neferi olarak hiçbir devletten korkmuyoruz. Allah'ın izniyle bizim Allah'ımız var. Halkımız, vatandaşımız devletiyle beraberdir. Allah'a emanet olun saygıdeğer gönül dostlarım. Her gününüz güzel olsun. Huzur, mutluluk kapınızdan eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Ya Allah.